Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Erdem Halit Cengiz vloguyla sizlerle birlikteyim. Yine sizlerle çok eğlenceli ve keyif alacağınız, yemek yiyeceğimiz, muhabbet edeceğimiz, eğleneceğimiz bir vlog yapmak istedim. Aylar öncesinde daha ben Mersin'e ilk geldiğim dönemlerde yaptığımız video vardı. Bir günümü Instagram filtreleri yönetiyor diye bunun devamı serisinde yapmıştık zaten. Ancak uzun zaman oldu, filtreler falan da değişmiş. Dedim ki bunu tekrardan böyle bir daha yapalım. Farklı bir tarzda yapalım. Yine kendi tarzımızla yapalım. Yalnız şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz bir hafta 10 gündür falan bir video gelmiyor kanala. Sebebi de spora başladık. Ben bayağı hamladım. Ondan dolayı kamerayı böyle tutmakta zorlanıyordum. Ki şu anda da birazcık zorlanıyorum. Sağ sol yapıyorum sürekli farkındaysanız. Bir sağ el, bir sağ el. Sadece kamerayı tutarken el değiştirmiyorum. Normalde benim şu anda sabah uyanmış, kahvaltımı yapmış, yumurtalarımı yemiş, güzel bir şekilde beslenmiş, ara öğünde bakın arkadaşlar çiğ badem yiyorum lan, manyak mısın? Çiğ badem yiyorum oğlum. Zayıflayacağım ve zayıflamaktan daha çok güzel bir vücuda sahip olmak istiyoruz. Bu arada burada Barış abiyle yapıyoruz. Onun eğitimi altında yapıyoruz. Çünkü o biliyorsunuz yıllarca yapmış bir insan. Ondan dolayı onun evinde yapıyoruz ve çok eğleniyoruz. Bugün zaten bacak ve sırt günümüz var. Büyük ihtimalle videonun sonunu getiremeyebilirim yürüyemediğim için. Çünkü bacak günleri çok zor ve ben belki 2-3 senedir bacaklarımı zorlayacak halı saha maç bile yapmadım. Dediğim gibi yemek yemekte bayağı geç kaldım. Saat 5 olmuş. Bundan dolayı hemen hızlıca ilk öğünümüzü yemek için Instagram sitesine geçiş yapalım. Daha fazla bu tarz videolar için de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Buf. Buf ne? Nasıl olmuşum bugün? Şık olmuş muyum? Böyle düz siyah bir şey giymek istedim. Biraz böyle vücudum belli. <laughs> Sıkamıyor. Şakalaşıyorum bu arada arkadaşlar. Daha öyle vücudum şimdi yorumlar şey yazalım. Vücuda bak bir de yok. Lan bir durur musun lütfen? <laughs> Manyak. Oh kızım. Kafana acıdı mı? Seyime kafa attı. Kamera da biraz eğriymiş bu arada. Şu kamerayı hafif şöyle düzlemem lazım. Ananı. Bugün ne yemeliyim? Fotoğraf çektim lan yanlışlıkla. Bastım, hadi bakalım. Bugün ne yemeliyim? Köfte yemeliyim. Köfte yiyelim aga. Sıkıntı yok köfte konusunda. Hani benim için herhangi bir sıkıntısı yok ve hoş bir durum çünkü zaten protein almam gerekiyor benim şu anda bol bol. O yüzden köfte iyidir. Bir porsiyon köfte söyleyip yiyelim o zaman kahvaltı olarak. Bu arada ya arkadaşlar 22 yaşına geldim. Şuraya bakar mısın? Bu ne ya? Bir de o kadar cilt bakımı yaptırıyorum. Hep sinir stresten oluyor bunlar tabi. Baksana şuraya bak, ellemiyorum da. Her like bir geçmiş olsun. Ben bu arada bir mallık da yaptım, onu da söyleyeyim. Çamaşırlar dün yıkadım. Yalnız yaşamam vermiş oldu bazı sorunlar bunlar. Gece Barış abiyle gideceğim diye dedim ki kapağını açayım dursun, gelince asarım dedim. Unutmuşum. Şimdi tekrar durulamaya koydum. Anne neredesin anne? Arkadaşlar ben şu en üstte çıkan Akçaabat köfte menüden söylüyorum. Yanında da böyle sebze falan da varmış. Onlar da yeriz. Pilavı, pirinç pilavı tabii ki. Şunu söyleyelim gelsin. Arkadaşlar ilk yemeğim geldi. Şöyle köftemiz geldi. Baya güzel bir paketleme yapmışlar. Umarım lezzeti güzeldir. Kokusu valla güzel geliyor. Ya köfteyi ben ekmekle yemeyi çok severim. Köfte ekmek yapmayı, ama bugün çok fazla ekmek yememem lazım. Bu arada en yakın arkadaşımla tanıştırmak isterim arkadaşlar sizi. Bu benim en yakın arkadaşım Mükremin. Merhaba de.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Kocaman bir şey çıktı içinden. Bu arada Eyüp Sabri Tuncel peçetesi, ıslak mendil göndermişler. Demek ki kaliteli mekan bu, önemli. Ekmek göndermişler. Bu arada ekmeği çok güzel gözüküyor ya. Wow wow. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bak bak bak. Ana. Aa, yanına da şöyle ince ince şey ekmekler, Trabzon ekmekler tarzı şeyler koymuşlar. Oğlum burası çok iyiymiş lan. Ben buradan arada yemek söylerim ha. Trabzon ekmeği olduğu için daha da değişik olur. Daha ekmek. Dediğim gibi günün ilk öğünü ve bayağı geçiyorum. O yüzden böyle ufak tefek kaçamaklar yapmak çok sıkıntı olmaz. Zaten akşam sporda yakacağız. Şöyle bir köftesinin de tadına bakmak istiyorum. Güzel. Arkadaşlar eğer bir ortamda masaya gelen köfteyi kimse beğenmezse ne olur? Köfte hor gözükür. <laughs> Hani köfte hor ya. Hani böyle köfteye gören şeyler. Ha, bu ne? Hor, hor görürler yani köfteyi. Yani ilk öğünü bu şekilde. Şimdi bir yemekten sonra diyorum ki kahve yapalım. Starbucks kahvesi seçeriz kendimize bir tane. Gideriz kahvemizi alırız, onu içeriz. Ondan sonra da eğer Barış abi müsaitse var, yavaştan Barış abiyle geçerim. Orada da bir yemek yeriz diye düşünüyorum. Ben şunu bir gömeyim hızlıca. Sonra görüşürüz. Veremem kızım sana. Mamam var, git mamanı ye. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi de yedik, doyduk. İyice böyle bir hazmettik onu. Böyle vitaminlerini aldık, minerallerini aldık. Şimdi sırada kahvemiz var. Bugünü kahve içmeden tamamlamamak. Bugünü kahve içmeden tamamlamak olmaz diye düşündüm. Çünkü bu bir klasik oldu artık. Şimdi normalde eve Starbucks söyleyebiliyorum ama maksat muhabbet dönsün diye <laughs> arabayla gidip Starbucks'ta alıp geleceğim. Yani eve de söyleyebilirdim. Ayrıca şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Artık madem ki vlog çekiyoruz, vlog çekmeyi de seviyoruz. Vloglarda güzel bir an olsun istiyorum ve her vlogda sizlere güzel bir söz söyleyip o şekilde ilerlemek istiyorum. Bugün sizlere Tolstoy'un bir sözünü söyleyeceğim arkadaşlar. Uzak ve imkansız gözüken bir şey bir anda yakın ve mümkün olabilir diyor. Yani bu da ne demek? Asla denemekten, istemekten, çabalamaktan vazgeçmeyin. Hayalini bile kurmakta zorlandığınız şeyler bir anda gerçekleşebilir, sizleri mutlu edebilir. Bundan dolayı denemeye, çabalamaya, uğraşmaya, istediğimiz şeyin peşinden koşmaya devam edelim. Hadi gidelim. Roza sen de gelecek mi lan benimle? Gel gidelim kahve alak gelek de. Hava nasıl acaba? Hava soğuk mu? Bir bakayım. Ananı Evet merhabalar. Hoş geldin. Bugünkü videomuzun konuğu Groza Cengiz. Buyurun.
Ananı.
Bu ne olacak bu mama fiyatları Groza Hanım? Mama fiyatlarındaki bu KDV'nin indir. Bak köpek delirdi bak, KDV'yi duydu. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Bu köpeklere, kedilere alınan mamalar bir de KDV'li oluyor ya. Lan bu köpkenin parası var mı? Bakalım bize ne verecek. Hadi bilmediğim bir şey ver de bari.
Sıcak moka verdi lan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaderimizde moka varmış, moka içeceğiz yani. Ben zaten white mocha içiyordum. Sadece beyazını çıkartacağız. Direkt moka içeceğiz yani. O da güzeldir diye düşünüyorum. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman ey. Şöyle çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar işin kötüsü tam önümde de trafik polisi gidiyor. Yanımda köpek, tam karşımda kamera. Yani bir görse anam, tam da arkasında durdum. Hiç çaktırmayın. Hiçbir şey yokmuş gibi. Bak biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Marina'ya geldim arkadaşlar. Buradaki Starbucks'tan alacağım kahvemizi. Direkt sıcak moka alıp çıkacağız. Kolay gelsin. Bak görüyor musunuz nasıl millete artistik yapıyor. Manyak. Tamam mı? Sakin ol. Arkadaşlar Groza'yı sakinleştirip kahveler alıp geliyorum. Biraz da görüşürüz. Ah! Evet arkadaşlar kahvemizi aldık geldik Groza Hanım'la beraber. Şöyle moka aldım. Laktozsuz aldım sütünü de rahatlatsın beni zorlamasın diye. Krema eklettim. İster misiniz dediler. Evet dedim ben de, yani istemem demedim. Ben dediğim gibi hep white mocha içtim Starbucks'tan. Normal mocha içmedim. Şimdi bunun tadına bir bakacağım. Hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum zaten. Ya bu daha çok bak normal mocha şöyle anlatayım size. Nesquik'in şeyleri oluyor ya böyle. Süte karıştırıp içiyorsunuz böyle kakaolu süt tarzı bir şey oluyor. Cidden hemen hemen aynı tat. Güzel ama tercihim white mocha olur yani. Ben bir de ekstra şatlı falan içiyorum ekstra kahve olsun diye. Bu böyle çikolata süt gibi geldi bana, ne yalan söyleyeyim. Ama güzel yani. Çikolata süt diye alıp içilebilir. Kahve kahve değil. Seni şimdi eve bırakacağım Groza. Tamam mı? Maman suyun var, her şeyin var. Ben gideceğim, baba spor yapıp kas yapıp sana anne bulacak. Abi şu çocuk inşallah piç ölmez ya.
Efendim.
Merhabalar, iyi günler. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şu anda kapıda sizi bekliyoruz. Kapıyı açan yok.
Aa.
Aa.
Ah.
Oh.
Kapıyı niye açmıyorsunuz ya?
Duymadık, müzik çalıyordu.
Ayıp değil mi kardeşim, ben burada misafir olarak gelmişim.
Her gün gelen misafir mi olur? Her gün gelmediğin bir gün var mı?
<laughs> Düşeceğim. Her yerim dolu.
Gelmediğin bir gün var mı?
Her yerim dolu.
Geç içeri. Merhabalar.
Evime hoş geldiniz bugün. Erdem, son bir haftadır gelmedim, bir gün söyle.
Dün bir gelmeyecek gibi oldum.
Ha.
En son dedik ki bir maç izleyelim.
Peki bir şey soracağım.
İzlediğimiz maçın sonucu.
Gel. Peki bir şey soracağım.
Tabi.
Senin bana 180 liraya S-Sport ve Bein Sports HD artı ona da 790 lira verdim. Bir saniye. Aldığın maç kaç kaç bitti?
Siktir et veririm ben abi, siktir et, şu an hiç sıkıntı değil para mara.
Arsenal Liverpool maçı.
Hiç para mara önemi yok.
Kaç kaç bitti maç?
Paranın önemi yok şu an.
Liverpool 30 maçtır ilk defa bir maçı golsüz geçti. Ve bilin o maçı kim izlemek için bu kadar para harcadı?
O maç. <laughs>
S-Sport Beyin.
Hayır bak diyorum ki abi ben de diyorum var diyorum, izleriz diyorum internetten falan. Gerek yok, para vermez bu.
Ya kaçak izlenir mi diyorum, kaçak.
Ya verelim ya. Ama kesinlikle parasıyla hava atan bir insan değil. Ya verelim ya, 180 de verelim. Bir yıllık mı alayım, 6 aylık mı alayım? E ya ne oldu abi?
Şimdi Erdem ben maçın bu kadar boş geçeceğini bilsem.
Arkadaşlar bugün bacak çalışacağız. Barış abinin hedefi beni yürüyemez hale getirip. Şimdi ben bu arada yemeğimi yedim, kahvemi içtim hocam. Bu arada Barış abi benim hocam arkadaşlar spor anında. Şu anda akşam yemeğini spordan önce mi yiyelim, spordan sonra mı yiyelim?
Hocam spordan sonra yiyeceğiz. Protein ağırlıklı besleneceğiz. Şimdi
Benim öyle bir şansım yok. Ne çıkarsa onu yiyorum ben.
ya proteinim bende.
Onu ben tatlı olarak düşünmüştüm.
Akşam zaten çok yemek iyi değil arkadaşlar. Ben bu konuda kendi kanıtlamış bir insanım. Bir şey soracağım. Yaptığınız yemek zorunda mısın?
Evet, ne çıkarsa o.
Evde mis gibi yemek var oğlum.
Ne çıkarsa onu yiyeceğim abi.
Zıplayalım bizi spora ışınla.
Aynen bir.
Hayır hayır, ağzına girmeyeyim mi?
Yok.
Ağzına mı gir?
He.
Yok.
Kimin? Bak senin ağzına girelim, Erdem'in ağzından çıkalım.
Zıplayalım sporda açalım. Zıplayalım sporda açalım.
<laughs> Yenge sen ne olsun istiyorsun?
Tamam.
1, 2, 3.
2. Hop.
Evet.
Ama elim mememdeydi, olmadı böyle. Ne yapıyor şimdi hocam?
Hocam bugün biz normalde her gün bir bölgeye çalışıyoruz fakat Erdem'in hamlık problemi olduğu için hem sırt, hafif kanat ve bacak çalışıyoruz.
Bugün özellikle videoyu bugüne seçtim.
Yani tabii özellikle squat yapacak şu kalçayı görmenizi isterim.
Yani ben de özellikle bugünü seçtim arkadaşlar. Çünkü izleyicilerime güzel bir antrenman ve güzel bir görüntü sergilemek istedim. En güzel görüntüm de götüm. Biz antrenmana başlıyoruz. En güzel yerlerinde sizlerle birlikte olacağız. Sonra da yemek. Evet hocam, bu hareketimizin ismi nedir şimdi?
Bu hareketimizin ismini söylemek istemiyorum.
Ben istiyorum lütfen.
Bilmiyorum.
Bakalım.
Hocam pozisyon şu şekilde.
Pozisyon iyiymiş bu arada. <laughs> Ananı avradını. Ya normalde tercihin senin ileri gidip gelmendir ama tabi bu da bunu yapabilen de zaten evlen direkt.
Gel bir dene bakayım gel. Evlenmeye uygun musun bir anlayalım. Evet.
Evet, yavaş, yavaş. Yavaş.
Bu şimdi benim nerelerimi çalıştırıyor tam olarak?
Hocam sırta vurur.
Kaç tekrar lan bu? <laughs> Yapıyorum ama ben.
Son iki.
Evet, hissettirdi sırtta.
Erdem iyi misin?
Devriliyordum. <laughs> Devriliyordum, birlikte gidiyordum. Arkadaşlar Barış abinin çok garip bir tarzı var sporda. Kendisi uzun yıllarca yaptığı için hangi hareketin doğru ve işlevli olduğunu çok iyi biliyor. 3-4 hareket yaptırıyor ama diyorsun ki hissediyorsun ya, böyle oranın büyüdüğünü hissediyorsun. Abi birkaç bölge daha var benim büyütmek istediğim. O konularda nasıl yardımcı olabilirsin?
Onlar genetik ya. Gönül verdim genetik.
Kaç oldu en fazla sende?
6,5-7.
Beni geçmiş ya. Arkadaşlar bir de sporcuyu güldürmeye çalışacaksın. Gülmüyorsa konsantredir. Konsantre şu an. 31. Ben bir de bilerek böyle giyiniyorum. Niye giyiniyorsun diye soracaklar vardır illaki. Terleyemiyorum ben. Çok hareket etmediğim için sabit hareketler genelde. Terlemek adına böyle atlet üstü sweatshirt giyiyorum. Bilginiz olsun. Geldik en sevdiğiniz yer arkadaşlar. Sizi yavaş yavaş en güzel bölgeye doğru götürüyorum.
Lan arkadan çekme lan.
<laughs> Çatal açık mı hocam? Hocam çatal açık mı hocam? Ha iyi tamam. <laughs> Açık değil. Şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi squat yapıyorsunuz bu arada hocam. Çok iyisiniz bu konuda hakikaten.
Güzel. Ayaklar paralel. Dimdik karşıya. Tam in. Tam eğil. Evet, nefes. Of. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten. Of.
Kaç tekrar hocam?
12. 12 tekrar.
Ben kaçtayım hocam?
Ben acıdıktan sonra 12 demiştim. Oy. <laughs> Direkt mi etki eder be? A pardon, her zamanki götürmüş. Kardeşim, bu sporu yapmayın. Futbol oynayın. Tenis oynayın.
Oh. Şimdi gidip yemeğimizi mi yiyelim?
Duş alalım ilk önce.
He doğru duş.
Pislik herif. Önce duş.
<laughs> Ya onu ben özelimizi burada paylaşmayalım. Birlikte alacağız ya duşu.
Çalıştım.
Bacak ve sırt çalıştık arkadaşlar. Merdiven inip çıkmakta çok zorlandık. Duşumuzu aldık. Şu anda yemek yeme
Aldık demeyecektin ama.
ayrı ayrı aldık. Yenge burada da duymasın diye şey yapıyoruz. Şimdi de yemek vakti. Hocam ne yesem kızmazsın.
Yani protein ağırlıklı, sebze ağırlıklı şeyler yersen kızmam.
Şöyle bir uygulamayı ben hemen izninle açayım.
Tabi.
Hazırsan bak bakalım ne çıkacak.
Hocam Bu ne?
Patates cips çıktı.
Yok onu yiyemez.
<laughs> Hocam bu çıktı.
Patates cips oğlum, bu Doritos lan bildiğin Doritos çıktı.
Hocam şöyle
Oğlum bu Doritos. Yani
ortasında da soslu bir cips. Hocam
ben sana hemen hazırlıyorum onu.
yani video konsepti gereği mecbur yemek zorundayım.
Tamam da kardeşim proteinimiz, diyetimiz var ya.
Ama abi hocam <laughs> şimdi ne diyeceğimi de şaşırıyorum arkadaşlar. Bir abim oluyor bir hocam oluyor. Bir abim oluyor bir hocam oluyor. Vallahi çıkan bu, mecbur yiyeceğiz. Cips çıktı bildiğin.
Sana yemin ediyorum aynısı bende var çıkanım, biliyor musun?
<laughs> Bak oha hakikaten lan.
Aynısı bende var. Şu markayı gizle. Yeşil Doritos aynısı var.
Evet.
Wasabi'li.
Vallahi arkadaşlar kurgu değil kesinlikle.
Challenge, yeni bir challenge yapalım.
Kesinlikle kurgu değil, neyse o.
Yeni bir challenge yapalım. Bazısında wasabi var, bazısında yok.
Ney var?
Wasabi.
Wasabi ne ya?
Wasabi.
<laughs> Wasabi.
Oğlum onlar öyle söylüyor, baskılı.
Wasabi değil mi o direkt?
Wasabi.
Hatırlıyor musun? Böyle bununla video çekmiştik. Milyon milyon izletmiştik. Yıl 2017.
Ye bakalım. Ben yemem, diyetteyim. Acı mı değil mi? Acıyı bulana kadar yediriyorum arkadaşlar çünkü bu şu kara olanları acıydı.
Hadi. <laughs> Bakıp bakıp yediriyor ya bir de.
Şunu bir ye bakayım. Acı denk gelirse ananı.
Ne lan bunlar? Hocam ver hocam. Öyle seçmece yok. Öyle seçmece yok.
Dur dur, challenge challenge.
Ya tamam da rastgele ver işte. Ben bir yandan açım ya.
Hangisi olabilir?
Ana geldi.
Geldi mi? <laughs> Ha, bu da bir ceza gibi oldu.
Oğlum bu acıdan ziyade pis bir tadı var. Tam wasabi tadı.
Wasabi wasabi. Direkt burundan geliyor.
Tadı kötü lan bu wasabi. Yenge!
Aa!
<laughs> Tekte mi geldi?
Aa! Aa!
Adam bana 7'de 1 tutturdu, kendine tek attı ama. Ben bu öğünü bugünü böyle tamamlayacağım. Ama o cipsin tamamını yerim. Arkadaşlar bu öğünümüz de bu şekilde bitti. Yapacak bir şey yok. Spor yaptık ama cips de tamamladık. Çok şaka gibi.
Bir de dondurma yesin ekstradan.
Niye lan?
Ne bileyim.
<laughs> Niye yani, şakası yok. Videoyu ben eve gidince kapatırım zaten. Şimdi Barış abigildeyim hala. Her gün buradayım zaten bu aralar. Yenge yakında. Anam. Evde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hop. Arkadaşlar nasıl bir yorulduysam o gün bacaktan sırttan eve gelip bayılmışım ben. Ciddi manada bayılmışım. Videonun sonunu çekmemişim. Şimdi montajda fark ettim. Genel olarak eğlenceli bir vlog oldu bence. Böyle farklı hem konseptli hem de günlük hayatımızda yine bir şey paylaşmaya çalışıyorum sizlere. Umarım eğleniyorsunuzdur. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı, fikirlerinizi de sırada ne yapalım yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Biraz Enes Baturluk yapayım. Şuraya tıklayarak bir başka video. Şurada da başka video. Şuraya tıklayarak da bana abone olabilirsiniz. Böyle deyip 15 milyon oldu. Belki.